Sezonun ilk günü yeni çıkan karakteri aldım. Bu Lukas mıdır nedir? İlk defa böyle bir video çekeceğiz, bakalım nasıl. Dolaşayım mı yapayım? Böyle tipler her zaman ilk gün olur mesela Kemal.
Kupa, Popol'un en iyi
Kemal.
Hepsini
ve tek
Bu ormana
derhal
arkadaşıdır.
gideceğim ya.
yok et.
Takımın kahraman seçiyor.
En son kaç yaptım mı? Otomatik bunu kitlemiş. Kanka sen yine onu.
Şerefimiz için.
Bu arada şu username Cecilion mıdır nedir <laughs> arkadaşla girdi. First pick'ten Cecilion alıyor arkadaş. Sesleri ayarlamayı unuttum bu arada, inşallah normaldir. Eğer normal değilse hemen sesi arttıracağım. Şimdi bu yeni karakter Lukas. Benim ilk maçım, bir tane maç oynadım klasikte. Burada kilitlendi vallahi, anlamadım ben de. Normalde üç maç mı beş maç mı değil miydi? Öyle bir şey vardı. Bilemiyorum. İlkten kilitleyebildik. Tek maçla oynadım. Aldım yani.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Kemal. Şimdi sesleri ayarlayalım hemen.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanını...
Eyvah eyvah.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şöyle iyidir. Hasar skill ile başlıyoruz. Şimdi bunu göstereceğim zaten. Bir karşıya bakayım. Stun yok. Zırh, saber falan var. Şu maymuna şöyle bir ilk böyle bir atlıyor. Sonra bu kızışıyor böyle. Sürekli vurdukça kızışma devam ediyor. Böyle de güçlü bir abimiz Lukas. Lukas Torreira. Ben şöyle bir mide yol alayım hafiften. Oynarlar mı? Evet. Evet hadi. Güzel. Karıştırdık orayı. Güzel oldu. İyi ki gelmişim. Bedavadan öyle Akdeniz alıp gitmek var mı? Maymun bana dokanma. Zaten moralim bozuk.
Ananı satayım, boşa attık. Bu alttaki azgınlık modunu dolduruyoruz. O dolunca skill böyle tırırt yapıyor. Tırırt diye. Ona değil be kardeş. Neyse. Şöyle bir misilleme basalım. Hadi çıldıracağım şimdi ha. Ya sabır. Biraz beyinsiz gibi satıldık ama neyse.
Buraya kadar.
Bakalım maymunu. Böyle patlattık. Böyle ittiriyor, kaktırıyor, sokuyor, bir şeyler yapıyor. Kırmızısı dolunca ultisi açılıyor. Böyle. Kırmızısı nasıl doluyor hiçbir fikrim yok. Ama alttaki pasif böyle taşaklı olunca, yani böyle alev şimşek gibi çakınca, ama bunun bir sıkıntısı var işte bu. Bu skill'e bastım mı böyle çıkamıyoruz. Kule altında böyle mal gibi, yarrak gibi böyle kalıyor. Bak şu an atsam normal vuruyor. Ama alttaki azgınlık lan bir şey gösteriyoruz orospu çocuğu. Mal kuleye ölecek. Dingil. Böyle mesela atarsam yürür. Ultimiz doldu sayılır. Doldu. Bakın dönüşüyor böyle. Lan ne yapıyorsun orada tek başına ya? Şu maymunu da kilitleyeyim. Lan bu değil ya. Bilmiyorum ya. Maymun çok mu vuruyor? Buff mı aldı? Ne oldu? Biz de vuruyoruz ama. Kaçıyor orospu çocuğu. Pardon kardeşim, küfür etmek istemiyordum. Arabamın kusuruna bakmayın kızlar.
Au! Azgın. Kurt adam. Bir tane ayaz alacağım ya da kemer alacağım. Ben niye kemerle başlamadım ki? Neyse. Ya çıkmıyor şöyle. Şu skill beni ayar ediyor. Bak işte. Buraya gel. Hayır Gusion ya. Allah'ım. Ne yaptık lan? <laughs> Deli gibi saldırarak kill aldık. Ama ben artık şımarmadan kaçıyorum. Böyle deli bir şey ya. Bir canlı ikisini de kestik. Bu arkadaşım bu da çok Cecilion oynayacak bu sezon. Beraber Cecilion ve Sisi kasacağız inşallah. Ben sadece bunu denemek için aldım. Şuradan bir.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti.
Neredesin maymun?
İkide iki.
Patladı mı acaba? Çık şuradan. Ya gir çık yapacağını bilsem karakterin gireceğim. Giriyor ama çık yap. Ananı s- Aha. Adamsın kule. İşte böyle ya. Allah'tan kule öldü orada. Yoksa kule altında çok kötü tutmuştu. Birazcık şans.
Bir kule yıktı.
Arabamın kusuruna bakmayın kızlar.
Takım arkadaşın katledildi.
İkinci skill de atılıyor. Şurada. Ya Yakalayın.
Katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Amına kodumun çocuğu kaçtı.
Yeni nesil öyle fena ki eski günleri özlememe bile fırsat vermiyorlar.
Böyle vurdum hop. Bir de böyle çat yapıyor. Alttaki ikili olunca şey şimşek modu gibi bir şey oluyor. Beleş altın. Bak çocuk. Hadi. Ekranı kıracağım şimdi ha.
Anlaşıldı.
Ayaz'ı da aldık. Arabamın kusuruna bakmayın kızlar. Aha, otoskill gusyon tutturdu. Harika kaçtı. Moskov deldi. Bakayım maviyi aldı. Güzel. Lord.
Takım arkadaşın katledildi.
İttirmiyorsun aslanım benim. İzleyemiyoruz değil mi? Onu kesemeyecek büyük ihtimalle.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Ölmüş bir de.
Kutsal canavar kimseden korkmaz. Ama gözünü seveyim seni duymasın.
Hadi.
Saldırı altında.
Doğa rüzgarını aldık.
Takımın bir kule yıktı.
Yani beyin gerektirmiyor. Çünkü ilk defa ikinci maçım daha doğrusu. Ya bir de taş basıyor ya.
Düşman seri katile bağladı.
Ya of, sana güvenmenin, güvenen kafama tüküreyim. Zeskine sokayım. Anasını şimdi başlayacağım ha. Seri bitir. Kes lan Enes.
Takım arkadaşın katledildi.
Kemal kızmış. Şu oyuna bak ya. Enes de Kemal <laughs> kapışıyor. Hmm, bize kim vuruyor? Zesk vuruyor, maymun vuruyor. Saldırı. Ayaz aldım gerçi, ben bunu niye alıyorum bir daha? Şunu alacağım.
Lord'la toplanın. Anlaşıldı. Lord'u salın. Tamam.
Midas zaten dene değişti.
Tamam.
Not bakayım bir.
Takımın bir kule yıktı. Savaş büyüsü bekledi.
Oraya kapan atmış mı? Atmamış.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Anlaşıldı.
on iki olsun bari.
Saldırı altında. Anlaşıldı.
Ya. Ultiyi boşa attık. Kule kalmamış oyunda, şaka mı bu?
Tüyüne bile dokunamazlar.
Saldırı altında. Katletti.
Habeş maymunu ya.
Canavar gelir.
Mavi alıyordur büyük ihtimalle. Almış. Her şeyi almış. Kulelerin anasının ırzına geçmiş.
Bu yeni nesil öyle fena ki eskileri özlememe bile fırsat vermiyorlar.
Savaş büyüsü hazır. Ulti kullanıma hazır. Desteğe ihtiyacım var. Anlaşıldı.
Oğlum var ya, menüdeki her şeyi yedi. Hem de dönüşmeden.
Kuleniz saldırı altında.
Şimdi oraya girerim ama çıkışım olmaz.
Katledildi.
Hadi tek. Yap oğlum şovunu. Ya nereye attık ya? Midas var mı? Yok. Ama olsun.
Üst kuleniz saldırı altında.
<laughs> Maymun maymun.
Yara bandı yapıştırıp kapışmaya devam. Woo!
Bırakmamam lazım maymuna, kaybedeceğiz.
Gözünü kırpma. Her zaman yüzde yüzümü ortaya koyarım. Bu benim kanımda var.
Gözünü kırpma. Şimdi yedim seni.
Şimdi üstte. Şu piçin maymunun karşısına gidelim bir. Bakalım. Maymun da kesebiliyor muyuz bu haldeyken? Biraz off tank'ım.
Bak bunu yapmayacaktın.
Geç bastım.
Gözünü kırpma.
Nereye gittin çakal? Lan! Adam gerideymiş.
Ama gözünü seveyim Silvana duymasın. Gözünü kırpma.
Ya sen var ya vasıfsız herifsin. Harbi vasfın yok senin bu oyunda. Senin hayatta bir amacın yok. Onlar değil, adam gidiyor. Cık, nereye gittiğini de göremiyorum ya.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Lord'a saldır. Anlaşıldı.
<laughs> Allah cezanı versin senin ya.
Tamam. Kuleniz saldırı altında.
Midem sövüyor.
Bu kutsal canavar kimseden korkmaz. Ama gözünü seveyim Silvana.
Maçı kaybedeceğiz herhalde.
Toplan. Hadi Lord'u alalım. Anlaşıldı. Lord'a saldır. Düşman Lord'u katletti.
Gelin. Nereye geliyorsun ya? Maymunla popol var.
Gözünü kırpma.
Takım arkadaşın katledildi.
Vasıfsız herif.
Toplan. Tamam. Saldır. Tamam.
Ya sabır.
Sadece bir bakışımla bile onları zırlatabilirim.
Katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Toplan. Düşman katledildi. Kuleniz
Yok abi yok ya, yetişemiyoruz ya. Şaka mısınız ya? Adam oyunu bitirdi.
Kuleniz saldırı altında.
Kapışmaya devam.
Kuleniz saldırı altında.
Doğa bastı. Ölmeyeyim lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Midas patlamasın dur.
Eğlendir beni hadi.
Kuleniz yıkıldı.
Gözünü kırpma.
Oğlum var ya, menüdeki her şeyi yiyebilirim. Hem de dönüşmeden. Ye kafana.
Takım arkadaşın katledildi.
Senin attığın ultiye sokayım ya. Yok abi yok, bu ne rezillik ya. Ya Allah cezanızı versin ya. Ya adamlar Zesk, Maymun, Popol. Bu ne ya? İlk maçımızı kaybettik. Şuraya bak. Ne denilebilir ki? Böyle. Kendinize iyi bakın.